Çarpı takımından hepinize merhaba arkadaşlar, ben Bekirhan. Bugün sizlerle beraber Stick War Legacy oynayacağız. Sesimden de anlayacağınız gibi hiç havam yok. O yüzden direkt Legacy oynayacağız. Yeni mi gelen misyonları falan oynayacağım zaten. Çünkü zaten sevmediğim derslerden hayvan gibi ödev veriyorlar. Ve hayattan iyice soğumaya başladım. Neyse. Hacı lav daha güzel bence sol hafta. Ya ben bu misyonu bir yerden hatırlıyorum da. Neyse ya, ver gitsin. İçeride Milan ne izliyor Allah aşkına? Keloğlan şeyi mi izliyor acaba da? beş bin altın güzel aslında ya. Ya zaten hiç konuşmaya istemiyorum. Ama neyse, konuşacağız artık az bir şey. Oyun hakkında pek konuşmak istemiyorum zaten. Hani neden? Çünkü keyfim yok. O yüzden sadece sohbet edeceğim, öyle havadan sudan konuşayım. Abi zaten aylardır video atmadım. Atmaya da çalışacağım dedim ama ancak bugüne kısmet oldu. Yüklemek de ayrı bir dert olacak da neyse. Ya bir de aklıma şey geldi hacı. Sesim geliyor mu galiba? Geliyordur ya. Ay ben o tepsinin yapacağı işe söveyim ya. Ya keşke biz de Keloğlan izleyebilsek ya. Televizyondan ama. Telefonda sarmıyor. Ya abi hadi ben bugünümü anlatacağım hani. Bu arada herkese hayırlı cumalar. Neyse işte normalde ben Ice Scream üçü Extreme modda bitireceğim hakkında video çekecektim. Zaten bitirilemez değil. Zaten gayet de kolay bitirilebilir. Fakat speedrun'ı çok zor ya. Speedrun yapmaya da işim gelmiyor. O yüzden komple kendisi yok. Hani bugün çekecektim işte sözde. Sizin izleyeceğiniz sözde video bu değil. Direkt ee, Ice Scream'le alakalı bir korku oyunu falandı işte. Ama işte edebiyat hocamız neymiş efendim, metin tahlilleri hocası, bilmedim felsefe hocası falan en az yirmi, otuz, kırk sayfalık kitaptan ödev verdi. Zaten ben bu üç dersten nefret ediyorum. Hayattan soğumama sebebiyet olan bu dersler varken Ya niye abi? Niye ya? Ya ayıptır, yazıktır, günahtır ya. Tamam da bak. Hani iyimser düşünmeye çalışıyorum. Hani bu hocanın bu kadar sayfa ödev verebilmesinin bir mantığını düşünüyorum. Ama yok, bir çözüm, bir cevap bulamıyorum Allah aşkına. Ya bir insan bu kadar mı işsiz oluyor ya? Ben, ben, benim işim gücüm yok. elli kırk sayfalık kitabın elli kırk sayfalık şeyi mi yapacağım ben? Tamam, arada metinler var da. Emirhan sen de bir gir çık gir çık yapma ya. Zaten sinirim bozuk. Bazlamaların köşeni yiyorsun yiyorsun Emirhan ya. Ya ne diyordum işte. Hayat çok kötü. Rezalet geçmekteydi. Ya o değil de hiç edebiyat ödevi yapasıcığım da gelmiyor. Nasıl olacak o iş? Bir de bak hepsi teker teker kontrol edeceğim demez mi? İşte o herkesin ayvayı yiyeceği gündür o gün hacı. Arkadaşım ben sayısalcıyım ya. Sözelcinin dersini ben niye görüyorum ya? Bir de bak sayısala giden bir tane abi var. Ben ona sordum işte İngilizce falan var mı diye. Hani ben sözde İngilizceyi de görmek istemiyorum. Hani İngilizce şey biliyorsam anca oynadığım Ice Scream'den biliyorum. Başka bir oyun bilmiyorum ki ya. Başka oyun oynamadım ki İngilizce bileyim. Ama yok, sordum işte İngilizce varmış sayısalda. Dedim anneciğim. Ya dedim Allah aşkına ben bu çileyi niye çekiyorum dedim kendi içimden. Bir de her dersten çözmelisiniz. Allah aşkına sen bana hayvan gibi ödev ver, ondan sonra bu cümleyi kur. Çok kolaydı ya. Evet, Emine yine girçik yaptı. Bilmiyorum şu anda ben oyunda ne yapıyorum ama. Şu anda oyundan bağımsız boş boş konuşuyorum. Ama en azından ben derdimi <laughs> söylüyorum. Ya bak o değil de es- çok eskiden çok eskiden denemiş olduğum bir taktiğimi deneyeceğim ya. Birazcığını deneyeceğim ama çok deneyemeyeceğim. Şimdi belki e, hocanız sizin kitaba maşallah Bilgisayar yazıcıları olur, yazıcıları olur ya işte. Onlar gibi okumazsa belki bir şansla hocayı kandırabilirsiniz belki. Ondan sonraki seviyelerde kandırabilir misiniz bilmiyorum. Ben kandırmak da istemiyorum ama hocalar bizi bu duruma sokuyor. Ben ne yapayım? Allah aşkına ben bu ben sayısalcı kafasım var vallahi. Matematik çözerken bile keyifleniyorum. Fakat bu edebiyatın ismini duyunca bile bir kalbim sıkışıyor. Damarlarım sıkışıyor. Kan akışım duruyor. Beynim bul beynim ağrıyor. Kafam ağrıyor. Midem bulanıyor. Öyle bir alerjim var şu edebiyat dersine. Allah aşkına ya. Evet, çok da çok fazla boş yapmış olabilirim. Hani ben bizim sınıftakileri de anlamıyorum. Lan edebiyatın neresi sevilir Allah aşkına? Nedense öğrencilerin çoğu matematiği sevmiyor. Çünkü zor niyetine görüyorlar. Hani çalışsalar, az biraz soru sorma şeyi bulsalar. Mesela ben size hani matematiği seve, sevmenizi sağlayacak. Hani yedinci sınıfta olan bir tane arkadaşım vardı. Hatta bir tane değil, birkaç tane falan vardı. Dağılmadılarsa tabii. Ondan sonra e, benim yedinci sınıftan itibaren, hatta da direkt ikinci dönemi şöyle bir e, taktiğim vardı. Hocaya bir tane alıyordum işte test kitabı. İster hocadan istemiş oldum, ister kendi paramla almış oldum. Test kitabını alıyordum. Birkaç tanesini çözemiyordum. Direkt hocam ben eşek gibi. Yok lan oğlum, o kadar da değil yani. Sonuçta hocanın karşısındasın. Sanarsın esnafın önündeki adamla sohbet ediyor sanacağınız da neyse boş verin. Yav bir var ya. Hani ben bir hocaya, hocam ben bunu iş yapamadım, şunu yapamadım dedim durdum. Hani hatta da bunun seviyesini uçurdum yani. Direkt komple test kitabının belli sayfalarını komple ben yapmıyordum, hocaya çözdürüyordum. Hocam yapamadım diye. Hoca da gına geliyordu. Hani haklı sonuçta. Oğlum sen mi? O at, sanki şey gibiydi. Hoca şey der gibi bakıyordu. Oğlum sen benimle dalga mı geçiyorsun der gibi bakıyordu vallahi. <laughs> O heyecanı hala özledim. Vallahi özlüyorum. Billahi özlüyorum ya. Çok eğlenceliydi. Hani bunu devam ettirin abi. Hani konular konusunda video izleyin, soruları sorun. Gerekirse hocanız hayatından soğusun. Ulan hayatın, hayat dedim hayatıma başladı ya. O kadar ne? Ya ne hayatımı Allah aşkına ya. Emre artık şu tuvalet kağıtları reklamı izlemeyi bırak.
Familya mıydı? Öyle bir reklam vardı Allah aşkına. En nefret ettiğim reklamlardan birisi. Çünkü her sabah, her akşam Emirhan Familya reklamı izliyor. Oğlum televizyonda bile görmediğin reklamı her gün dinlediğimi düşünsene. Her gün hayatım hayatım der gibi diyor bak. Sinir krizimi geçirtiyor ya. Hani deden, bak dedende olmayan sinir krizi bende oluyor ya. Bak Emirhan, internet gibi gir çık gir çık yapma. Yiyeceksen komple ekmeği al. O sıra kutu bütün ekmeği bitiriyormuş. Ben ay sahibi yiyormuşum. Of. Hani bu on dört dakikalık videoyu nasıl atabilirim onu da düşünüyorum. Hani muhtemelen ben edebiyat ödevini yaparken <laughs> atarım. Anca yüklenir belki daha akşama. Hatta da bakayım saat altıyı yirmi sekiz geçiyor. Daha akşam olmak üzere. Hani video attığım anda sadece seslendirmesi yapacağım. Hiçbir montaj da yok. Hani son kısmı hızlandırırım belki. Yahu hacı ben hala sinirliyim. Ama matematik fen konusunda kendinizi bence geliştirin. Çünkü hmm, çünkü e, artık sayısal çok zor, matematik imkansız diyenleri duymak istemiyorum. Bir de
Edebiyat çok kolay.
diyenleri de duymak istemiyorum. Vallahi ben yapamıyorum. Neyse ya boş verin. Sadece benim aptallığım, yapacak bir şey yok. Edebiyat biraz zor geliyor. Benden tavsiye istiyorsanız kitap okuyun. Hani hiç değilse bir yüz sayfalık bir şeyler alın. yüz sayfalık bir sözle kendinizi <laughs> kandırıp okuyun işte bir şeyler. Ona bile şükredin abi. Ben şu anda ayva yiyeceğim, yemek üzereyim. Neyse ya. Ya hacı benim aklımda takılan soru şu. Bir yaz, bir sayısal bölümde İngilizce ne yarar? Hani bak evrensel dil diyebilirsiniz. Ama buna bence gerek yok. Hani isteyen, isteyen o dersin dilini öğrensin, istemeyen öğrenmesin. Ben bunun yanındayım hocam. Mesela ben edebiyat dersini görmek istemiyorum. Şu bölüm seçme olayını direkt bence direkt onuncu sınıfa alsınlar. dokuzuncu sınıfın ikinci döneminde zarttı zırttında e, bölüm seçme durumu olsun. En azından Çocuk kararını verdikten sonra girecekse işte sayısal bölüme, dil sınıfına ya da eşit ağırlık, T M B ne diyorsanız deyin işte. O bölümlerden istediğine gitsin. He. Sayısal bölüm nasıl olmalı? Hocam bana kalırsa evet İngilizce olabilir ama basit İngilizce. Çünkü bir insan ultra profesyonel İngilizce öğrenindikten sonra sayısal bölümde ne yapacaksın oğlum? Git direkt çevirmen ol. Belki en iyi, iyi para kazanırsın hocam. Hani tamam. Ee, İngilizce önemli. Hani turist gelince hello, selam canım benim canım demeyeceğiz herhalde. Günümüzdeki teknoloji çağında çeviri diye bir şey var bak. Benim felsefem şu. Felsefe dersini sevmiyorum ama felsefe kurmayı seviyorum. Neden? Çünkü ödev yapmama gerek yok. Hakikaten lan. on üç dakika olmuş. Ve ben hala boş yapıyorum. <laughs> Neyse ya. Öyle uzun uzun derdimi dinlemek isteyen dinler, dinlemek istemeyen de videoyu da kapatır. Hiç uğraşamam vallahi. Hatta da beğeni de istemeyeceğim. Abone de istemeyeceğim. Tıklamanızı bile zar zor isterim belki. Ola belki derdimi dinlersiniz diye. Bu arada arkadaşlar söylemeyi unuttum. Eğer, eğer aklınızda bir bölüm varsa ki matematiğiniz iyi olduğunu düşünüyorsanız vallahi bana göre sayısala gidin. Sayısala gidin, kurtulun hocam. Hani matematiğinizi ortaokuldan itibaren geliştirin abi. Ee, eğer matematikte iyi olduğunuzu düşünüyorsanız ya düşünmüyorsanız, çünkü ben yedinci sınıfta falan düşünmüyordum. Şu anda ise en azından e, sayısal bölüme gidebileceğimi düşünüyorum. Ama neyse. Ee, yani gitmek isteyen gider, istediği bölüme gider işte. Neyse hocam, zaten çok fazla sıkıldım. Videoyu da kapatıyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Sizin için sana kaçtık kadar ama ola hiçbir şey çıkmadı. Neyse arkadaşlar, ben kapatıyorum. İzleyen izlemiş olur. İzleyene de teşekkür ederim. Beğenirseniz sevinirim. Neyse, görüşürüz. Bye.